Günaydın arkadaşlar. Bugün ayın beşi, beş Mart Pazar günü. Hatta tarihlerim <laughs> iki bin yirmi üç. Mart'a girdik çok şükür. Şubat ayı bitti. Umarım Mart Şubat'tan çok daha iyi olur. Şimdi eşim bizi kahvaltıya götürüyor. Ondan sonra size büyük bir sürprizim var. Bakalım bir yerlere gideceğiz, bir yerler göreceğiz, neler yapacağız, neler edeceğiz bugün. Bakın kızımın güzelliğine. Annesi onu leoparlı leoparlı giydirdi. Çok tatlı benim kızım, maşallah demeyi unutmayın. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi size boş ev turu çekeceğim. Size sürprizim vardı. Biz Silivri'ye taşınıyoruz. Ee, ve eşimle ben çok güzel bir ev bulduk. Kiraladık. Allah kısmet ederse bu ay içerisinde Mart sonu ya da Nisan başı gibi taşınacağız. Şimdi size boş ev turu yapacağım. Siz de çok beğeneceksiniz. Şimdi bu kapı girişinden giriyoruz. Şu an evin içinde elektrik yok. Bir tek suyumuz açık. Böyle bir kapısı var. Beni en çok sevindiren şöyle bir vestiyer tarzı bir şey olması. Bu eksikleri, şu kırıkları yapacaklar. Ama dolapların içi gerçekten çok güzel ve büyük. Benim diğer evimde hiç dolap yoktu. İnşallah Allah bir gün kısmet ederse kendi evimizde de olur böyle şeyler. Bakın size böyle göstereyim. Böyle bir dolap. Bu çıtalamayı da yapmışlar. Gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Ve bu ev yüz yirmi metrekareden bence biraz fazla. Şimdi salona giriyoruz. İlk girdiğimiz yerde salon var. Böyle bizim diğer evimizden bir tık küçük ama burası üç artı bir. Bir tık da daha büyük aslında. Bir oda fazla. Böyle bir salon yapmışlar. Salonun bir tek şeyini beğenmedim. Dışarıda inşaata bakıyor ama o inşaat bittikten sonra gerçekten çok güzel olacak. Bizim ev e, havuza bakmıyor. Ama diğer tarafları daha güzel. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Şimdi yine böyle bu sol taraftan giriyoruz. Mutfakla karşı. Benim mutfağım daha küçüktü. Bu evdeki mutfak çok daha güzel ve büyük. Dolaplar daha iyi.
Arçelik kullanmışlar ve gri tonlarda kullanmışlar. Davlumbazı falan da. Bu da güzel. Evde öyle aşırı pis değil aslında. Ocak da böyle. Sadece fırını paslandırmışlar. İçine bir su falan mı ne akıtmışlar. Neden olduğunu bilmiyorum. Şöyle. Şu kapıda bir sıkıntı var. Bunların hepsini halledecekler biz taşınana kadar. Ve bir balkonumuz böyle. Şimdi diğer odaya geçeceğim. Ha. İki banyolu. Ebeveyn banyosu da var. Burada yine ışık olmadığı için pek gösteremeyeceğim ama. Şimdi şurada bir dolap var. Yine burada çamaşır makinesi yeri var. Böyle. Yerler falan da çok güzel. Parlak ve burası arkadaşlar yerden ısıtma. O da çok güzel. Burası yatak odası. İnşallah eşyalarımız da sığar. Burayı en çok beğendiğim şeylerden biri de yatak odasında giyinme yeri var arkadaşlar. Çok güzel, yani çok güzel düşünülmüş. Gerçekten çok iyi. Ben de sizle birlikte inceliyorum yalnız. Yani kendi dolabımızdan hariç bir dolabımız daha oldu. <laughs> Çok güzel o yüzden. Şöyle açayım göstereyim. Bu da ebeveyn banyosu. Yine burada da bir dolap ve duşakabinimiz var. Ve şu da var. Ee, yukarıdan geliyor ve ayrıyeten bir duşluğu da var. Gerçekten çok güzel düşünülmüş. Ben gerçekten çok beğendim bu evi. Ya Silivri biraz evet uzak merkeze ama sonuçta elinizin altında artık her şey var. Güzel. Şimdi ikinci balkonumuzu gösteriyorum. Ay <laughs> korktum açarken. Bu balkon da büyük ve geniş. Şöyle bir manzaramız var. Şimdi arkadaşlar diğer odayı gösteriyorum. Şu küçük oda. Bu sonra kızımın odası olacak. Allah kısmet ederse. Bu da yine böyle dışarıya bakıyor. Böyle ferah bir oda. Evin ferahlığı çok güzel. Ve şu an hiçbir şey çalışmamasına rağmen ılık bir ev. Çok beğendik.
Bu da şöyle bir oda. Burayı daha sonra boş bırakacağım ve oturma odası yapmayı düşünüyorum. E, çünkü hem burası daha ferah salona göre, e, hem de çocuklu olunca salondaki eşyalarla falan birlikte zor olacak gibi. Bakalım. Böyle bir ev. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Silivri'nin havası gerçekten çok daha farklı, çok güzel. Gerçekten ben beğendim bu evi de.